Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte süt puding yapacağız. Önce çilekli yapacağız. Şimdi 750 milim tenceremize sütümüzü koyduk. Şimdi de çilekli pudingimizi açıyoruz. Değil mi? Dikkat Cemre. Ha. Şimdi bu çilekli pudingimizi hemen tenceremize koyuyoruz. Anne, şimdi kaşıkla karıştırmam mı gerekli?
Ocağa koy.
Ocağa koyuyoruz. Buna koyayım değil mi?
Hı hı.
Ocağımızı açtık. Şimdi
Kaşık al çekmeceden.
kaşığımızı alıyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Anne, tencere gösterir misin? Hem de çilekli puding yapacağız. Oh, mis gibi kokmaya başladı. Anne, çok mis gibi kokmaya başladı biliyor musun? Gösterir misin anne tenceremizi? Şimdi tenceremiz böyle güzel.
Tamam, bitince tekrar bitmişini gösterirsin.
Tamam. Karıştırmaya devam mı etmem gerekli?
Evet.
Şimdi arkadaşlar biraz durduracağım.